Herkese merhaba arkadaşlar, hanımlar, beyler, nasılsınız inşallah? Hepiniz iyisinizdir. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan, Mevlana diyarından herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız çok şükür diyelim, ben de iyiyim. Evet, bugünkü videomun konusuna geçmek istiyorum. Şimdi bugünkü videomun konusu arkadaşlar, şu tezgahın arkasındaki fayans. Gerçekten hani ev hanımları bakın beni çok iyi anlayacaklar. Ev hanımları da demeyeyim, çalışan hanımlar da beni çok iyi anlayacaklar. Yani şu mutfakta çalışan bütün kadınlar <laughs> beni çok iyi anlayacaklardır. Şuraların temizliğinden vallahi illallah ettim. Artık yaka silkiyorum. Bakın bu nedir? Bu yağlar da niye sarı görünüyorsa onu da anlamıyorum. Bakın burada yağ lekeleri. Bakın buralarda şu çeşmenin arkasında su kalıntıları, yani su izleri. Ya vallahi bıktım arkadaşlar temizlemekten. Ama öyle bir çözüm buldum ki yani birkaç videoda da zaten, hani ilk videomda da zaten söylemiştim. İlk 2-3 gün öncesi miydi hatırlamıyorum tam olarak. Birkaç video aşağı giderseniz bulursunuz zaten. Şu karışımı yaptığımdan beri gerçekten elim ayağım oldu. Yani hani kullanım alanlarını da zaten size göstereceğim demiştim ve tek tek de şu an gösteriyorum kullanım alanlarını. Mükemmel bir temizlik. Şunu ben şöyle bir hemen çekeyim ki böyle siz burada rahat çalışayım. Arkadaşlar 2 yemek kaşığı, bakın malzemeleri veriyorum. İyi dinleyin. 2 yemek kaşığı karbonat, 1 çay bardağı parlatıcı, yarım çay bardağı Asperox sarı güç. Hepsi bu kadar. Bunu karıştırıyoruz ve ben bunu karıştırdım zaten. Bakın şöyle dibinde var. Bayağı da uzun gidiyor. Bu inatçı yağlara, ondan sonra çıkmayan lekelere, böyle sararmış yerlere gerçekten birebir yapın, kullanın, farkı görün arkadaşlar. Size öyle söylüyorum. Şimdi şu görmüş olduğunuz lekeli olan yerleri bir temizleyeceğim. Bakın şuralar, şurası, yani kısaca şu taraf böyle boydan boya bir temizlenecek arkadaşlar. Hemen onun da bir temizliğini yapacağım. Şöyle, yani spreyimin başlığı da bozuldu da o yüzden şöyle bezime döküyorum. O şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Siz sprey şişesine yapabilirsiniz. Hemen şöyle bakın temizliyorum. Ay, çeşmeyi açtım. Pardon, kusura bakmayın. Hemen Şöyle temizleyelim. Yani tezgah da böyle o kadar enli ki buradan bakın şuradan oraya yetişmek biraz zor oluyor. Bakın. Yağları görüyor musunuz? Anında, yani anında. Bakın şimdi şuraya iyi bakın. Burada yağ var arkadaşlar. Bakın bunlar yağ. Bakın tek, gördünüz mü? Bastırmıyorum, güç bile veremiyorum yani. Hani veremiyorum çünkü tezgahın eni var ya burada. Şöyle karşısına geçip güç veremiyorum bile. Ona rağmen ay, çok da güzel geçti. Bakın şimdi şurayı. Bakın. Gördünüz mü? Bakın onlar donmuş ya arkadaşlar. Beklemiş ya. Birkaç gündür bekletiyorum ki diyorum hani burayı video çekeyim. Canım böyle takipçilerime göstereyim dedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. O yüzden de beklettim arkadaşlar. Hemen bakın orası da çıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Bir de şunun altında var. Orayı da bir şöyle hemen bakın hemen çıktı, gördünüz mü? Vallahi çıktı yani. Tek hamle, tek hamlede gerçekten mükemmel temizleniyor. Mükemmel şekilde yağları çıkarıyor. Hemen şöyle bir de durulamamı yapayım. Bu işlemi yaparken tezgahınızın üstü boş olsun. <laughs> Benden size tavsiye. Şimdi bende malzemeler olunca hadi sabundu şeydi falan dolu oluyor. Hemen şurayı da aldık. Bu arada benim en dikkat ettiğim konudur arkadaşlar bu. Bu tezgahın arkasındaki fayans var ya. Çok dikkat ederim. Yani bir şey gözüme çarptığı zaman da beni böyle bir şey tutar. Duramam yani. Ama sizler için vallahi sabrediyorum temizlememek için. Evet bakın hemen kurulamaya geçiyorum. Şunu da çekeyim.
Evet. Tamamdır. Şöyle bakın. Vallahi pırıl pırıl oldu. Gördünüz mü? Çok da güzel temizlendi arkadaşlar. Yani sizlere şiddetle tavsiye ederim. Hemen şunu da bir alalım. İnce detay. Evet arkadaşlar. <clears throat> Tezgahımızın arkasında temizledik. Yani şu üstündeki arkasını diyeyim, üstü mü diyeyim artık fayansı. Tezgah üstü fayans deniyor herhalde. Burayı da temizledik. Pırıl pırıl yaptık. Şimdi karışımı tekrar söyleyeyim sizlere. Yarım çay bardağı Asperox sarı güç arkadaşlar. Bakın mavi güç değil, sarı güç. Bir çay bardağı parlatıcı ve 2 yemek kaşığı da karbonat arkadaşlar. Bu üçünü karıştırın. Vallahi mükemmel bir şekilde yağ çöz elde ediliyor. Benden de sizlere tavsiye arkadaşlar. Sararmış, yağlanmış böyle inatçı yağlara gerçekten de kesin çözüm mutlaka kullanın derim. Ben kullanıyorum. Bakın birkaç videoda da zaten gösteriyorum sizlere kullanım alanını. Şu aspiratörü temizledim mesela. Buradaki yağlar bildiğiniz üzere çok inatçı olur ama onda bile kesin çözüm sağladı arkadaşlar. Benden sizlere tavsiye diyorum. Şimdi zaten hani fırsatım olursa böyle açıklamaları yazarım. Bir de bana şunu çok soruyorsunuz. Şu bezi arkadaşlar lif ipi olarak geçiyor. İpçilere giderseniz lif ipi diye alırsanız orada yani hani sorarsanız bulursunuz lif ipi. Sonrasında da kendiniz şöyle örüyorsunuz, bu kadar. Yani başka bir işi yok arkadaşlar. Elinize göre, elinizin büyüklüğüne göre örün. Benim ellerim küçük olduğu için ben kendime göre ördüm, bu şekilde kullanıyorum. Evet, bunu da anlattığıma göre artık videomu burada sonlandırabilirim. Buraya kadar beni sıkılmadan izlediğiniz, dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.